Ay canım bugün aşure çekti biliyor musun? Vallahi canım bir do you know aşure?
Şure?
Aşure aşure.
해요?
Aşure! İki tane para yağmuru görevim kalmış. Onu
Bro, bro.
midene sıçayım seni hayvan.
Music, music start.
Kuru göt. Ne yapıyorsun kuru göt?
You come to Korea.
I don't have money canım.
Really?
Eyvallah I don't have money.
Really? No money.
Bak hele bak bak. <laughs> Hadi canım ben gidiyorum. Allah'a emanet göte mukayyet. <laughs>